Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Elif. Ee, gördüğünüz gibi gelinlerimizin saçına güzel, e, hem şık hem de zarif olan bu aksesuarı hazırlıyorum. Yani minik tokalar hazırlayacağız kısacası. Gördüğünüz gibi ben her zamanki gibi otuzluk tel kullanıyorum ve otuzluk tel elimde o kadar rahat e, şekil alıyor ki en çok kullandığım tel otuzluk teldir. Herkes genelde e, mesajlar yazıyor. Elif Hanım otuzluk tel çok ince, e, ne yapabiliriz? Eğer size çok çok ince geliyorsa e, iki katta kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunu daha önceki videomda da söylemiştim. Eğer kırklık bir e, tel kullanırsanız e, yapımı hem zor olur hem de çok e, çabuk kopuyor. O yüzden kullanışlı da değil diyebilirim. Evet, gördüğünüz gibi e, bu tokanın yapımına başladım. Ben sadece e, burada zemin kısmında kalın, e, yani iki kat kullanıyorum. Bakın şimdi burada size göstereyim. Telimi iki kat yaptım. Bu şekilde zemin kısmının kalın, çok dik durmasını istiyorum. Yani soluk bir toka olmasın. Evet, bu şekilde her e, iki yana sağlı sollu e, incilerimi bırakıyorum. Gördüğünüz gibi zemin kısmına geldiğimde birkaç kez dönüyorum. Bunu göz kararı yapabilirsiniz. Bu şekilde bu incilerden çok güzel, harika başak görüntüsü veren bu e, toka ortaya çıkıyor. Dediğim gibi buranın püf noktası e, otuzluk telimizi sadece zemin kısmında iki kat yapıp o şekilde kullanacaksınız. Yani daha e, dik, daha güzel kullanışlı olacak. Evet, burada ikinci püf noktası gördüğünüz gibi bu e, başakların ilk orta kısmı, tokanın yani orta kısmındaki başağı daha uzun, iki yan taraftaki başaklar daha kısa olacak. Görüntü açısından bu şekilde daha güzel duracak. E, ben e, toplamda beş tane boru boncuk bir sağ tarafa, beş tane sol tarafa olacak şekilde göz kararı hazırladım. Siz bunları altı yedi de yapabilirsiniz. Biraz daha uzun tutabilirsiniz. Ona göre de yan taraftaki başakları e, kısalığını ayarlarsınız. Bu şekilde e, bittikten sonra bunu zaten koparıp e, gördüğünüz bu demir e, tokalara, yani demir e, tellere takacağım. Oradan takacağım derken onu sıkı bir şekilde sarıp bağlayacağım oraya.
Evet, bunlardan e, birkaç tane yapıp saçın yani topuz yapıp arka tarafta güzel bir görüntü elde etmiş olursunuz. Ya da e, uzun örükler yapılıyor. O uzun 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 örüklerde aralara böyle birkaç tane serpiştirip çok güzel, e, özellikle kır düğünlerinde çok güzel bir görüntü elde etmiş olursunuz. Hatta bunu sadece boru boncuklarla başak görüntüsünü vermeden e, yani kristal, küçük kristal, minik kristaller, minik inciler kullanarak daha değişik tasarımlarda yapabilirsiniz. Burada önemli olan benim göstermiş olduğum püf noktalarına dikkat ederek bu şekilde hazırlarsanız harika tasarımlar çıkarabilirsiniz. Bundan çok eminim. Evet, gördüğünüz gibi bağlama kısmı da bu şekilde iyice hem sağ tarafa hem sol tarafa bu şekilde bakın, hem sağ taraftan sarıyorum, dönüp tekrar sol taraftan sarıp e, başağın orta kısımda iyice sıkışmasını burada sağlıyorum. Diğer e, geri gelecek olan e, başakları da bu şekilde sıkı sıkı hem sağlı hem sollu sararak tamamlamış olacağım. Evet, bu arada umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Ee, kısa bir not da buraya düşmek istiyorum. Ee, aslında ben e, bu kanal kanalıma başladığım zaman e, birkaç tane toplamda taç, toka yapar, e, sonra bırakırım diye düşünmüştüm. E, çünkü yine kendinyap projelerine e, devam edecektim. Yani kanalım zaten kendinyap projeleri üzerine olacaktı. E, fakat e, o kadar her yerden, yani hem Instagram'dan hem de e, YouTube'dan o kadar mesajlar geliyor ki çok beğenildi, çok istiyorsunuz, bunu da yapın Elif Hanım, şunu da yapar mısınız diye e, çok söyleyenler oldu. O yüzden yavaş yavaş hepsini yapmaya da burada göstermeye çalışıyorum. Artık birkaç tane daha yaptıktan sonra devamında ne olur bilemem. Evet, dediğim gibi videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı e, ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Size keyifli seyirler. E, çok dikkatli e, izleyip bu şekilde e, yapmaya çalışırsanız çok sevinirim. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.